Her şarkımda otomatik olarak benim sesim sessize alınıyor. Doğduğum gün sevgisizler günü, kimse bunu kutlamıyor. Her program beni sansürlüyor, her kanal beni yayınlamıyor. Herkesin nefes aldığı bu atmosfer beni zehirliyor. Yer çekimi var gidemiyorum. İnsan kendi kaderini kendi yazarmış. Ben insan değil miyim? Neden benim kaderimi ben hariç herkes yazıyor? Ben doğmadım dirildim, ilk olarak ahirette gözlerimi açmıştım. Duymuyorum, göremiyorum, ben nasıl bir hayaletim dokunabiliyorum. Ben neyim bu bedendeyim, dönüşüyorum insan görünüşlü bir yaratığa. Ne yapsam suç, hiçbir şey yapmasam suç, ben hariç herkes Allah. Duymuyorum, görünmüyorum, ben nasıl bir hayaletim dokunabiliyorum. Ben neyim bu bedendeyim, dönüşüyorum insan görünüşlü bir yaratığa. Ben ne yapsam suç, hiçbir şey yapmasam suç, ben hariç herkes Allah. Duymuyorum, görünmüyorum, ben nasıl bir hayaletim dokunabiliyorum. Ben neyim bu bedendeyim, dönüşüyorum insan görünüşlü bir yaratığa. Ne yapsam suç, hiçbir şey yapmasam suç, ben hariç herkes Allah. Durmuyorum, görmüyorum, ben nasıl bir hayaletim dokunabiliyorum. Ben ne bileyim bu bedendeyim, dönüşüyorum insan görünüşlü bir yaratığa. Ne yapsam suç, hiçbir şey yapmasam suç, ben hariç herkes Allah. Durmuyorum, görmüyorum, ben nasıl bir hayaletim dokunabiliyorum. Bu bedendeyim, dönüşüyorum insan görünüşlü bir yaratığa. Ne yapsam suç, hiçbir şey yapmasam suç, ben hariç herkes Allah.